Herkese merhaba, ben Çağrı Hoca. Konuşarak Öğren'le birlikte hazırladığımız İngilizce derslerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu dersimizde Future Perfect Tense'e bakacağız. Son birkaç videodur hep böyle zamanlara baktığımız için artık aşina oldunuz diye düşünüyorum. Ama tabii ki bunu bizle beraber takip ediyorsanız, yani her videoyu sırasıyla izliyorsanız. Eğer izlemiyorsanız siz de playlistten baştan başlayabilir ya da buradan devam etmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açarsanız bizimle beraber devam edebilirsiniz. Şimdi şöyle yapıyorduk. Zamanın adına bakıyorum, Future Perfect Tense. Daha sonra bunun nasıl bir yapısı olduğunu buradan çıkarıyorum. Future varsa işin içinde will vardır. Eğer perfect ise present perfect'ten falan hatırlayın. Have vardır ve fiil üçüncü halindedir. Have verb üç şeklinde yazdım. Kullanımına bakalım, sonra yapısına tekrar geri döneceğim. Diyor ki gelecekte belli bir zamandan önce tamamlanmış olacak eylemleri ifade etmek için kullanılır. Hemen bir önceki videomuza dönüyorum. Future'da continuous'a bakmıştık. Yani o da gelecekte yapıyor olacağım anlamını veriyordu bize. Yapıyor olacağım. Gelecekte devam eden bir eylemi ifade ediyordu Future Continuous. Buradaysa perfect var. Yani tamamlanmışlık olacak. O zaman ne diyeceğim? Burada şu değişecek sadece. Yapıyor olacağım değil artık. Yapmış olacağım. Tamamlanmışlık olacak. Başka hiçbir şey yok. Hemen örneğime baktım. On twelve February, they will have been married for ten years. on iki Şubat'ta onlar on yıldır evli olmuş olacaklar. Bakın ne oldu? Will var, have var ve olmak fiili evli olmak olduğu için be'nin üçüncü hali olan been var burada. İkinci örneğe baktım. I'll have been here for four months on August the seventh. yedi Ağustos'ta dört aydır burada olmuş olacağım. Şimdi bu iki fiil de olmak fiili olduğu için olmuş olacağımı çevirmek biraz tuhaf oldu ama şuradaki yapıya bakarsak biraz daha e, kulağa hoş gelen cümleler duyabilirsiniz. Mesela yine yapımıza bakalım. Şöyle öznelerimiz, zamirlerimiz yer alacak. I, we, they, he, she, it. Burada yardımcı fiilimiz will have, fiilimiz üçüncü halinde demiştik. Gerekiyorsa, alması gerekiyorsa nesne bizim tercihimize kalmış ve yine eklenmesi gerekiyorsa cümleye yer ve zaman ifadeleri ekleyebiliriz. Ama bunlar olmasa da şu kısım tam bir cümle. Bakalım mesela ilk cümlede diyor ki I will have finished. Yani bitirmiş olacağım. Buradaki gibi olmuş olacağım değil de artık bitirmiş olacağım. Gayet mantıklı bir cümle. Peki neyi bitirmiş olacağım? Burada we'yi alalım e, zamir olarak kendimize. We will have finished the report. Biz raporu bitirmiş olacağız. Zaman ifadesi ekledim. O diyelim bu sefer. He will have finished the report tomorrow. O yarın raporu bitirmiş olacak. Şu ana kadar bir sorun yoktur diye düşünüyorum. Hemen daha fazla örneğe ve yapısına bakalım arkadaşlar. Evet, bu örneğimde diyorum ki I will have arrived Ankara. Ankara'ya varmış olacağım. He will have eaten his lunch. O öğle yemeğini yemiş olacak. Olumsuz bir örnek, she won't have left. O gitmiş olmayacak ya da terk etmiş, ayrılmış olmayacak. Soru cümlesi will we have decided? Karar vermiş olacak mıyız?
Evet, zaman ifadelerine bakabiliriz. Time expressions diyor ki bu tense ile en çok by, before, in a week, by the time, when gibi ifadeler kullanılır. By the time you read this, I will have left. <laughs> Yine Yeşilçam'a bağladım. Ee, sen bunu okuduğun sırada ben gitmiş olacağım. We will have moved to our new office in a few days. Birkaç gün içinde, in içinde anlamını verecek, yeni ofisimize taşınmış olacağız. Şöyle bir iki kalıp kullanımım var. By ve bir isim sonrasında. Mesela burada by'dan sonra saat gelmiş noun olarak. Diyor ki I will have been awake for twenty-four hours by nine o'clock. dokuz itibariyle yirmi dört saattir uyanık olmuş olacağım. By the time'dan sonra bir tam cümle de gelebilir. Mesela şurada by the time var. Hemen ardından bir cümle var. Şöyle iki kelime de olsa burası bir cümle. Çünkü burada bir zamirim var. Burada da bir yüklemim, eylemim var. We are late. Geç kaldık. The train will already have left by the time we arrive. Biz vardığımızda tren çoktan gitmiş olacak. Evet, şimdi bir de karşılaştırmalı tablomuza bakalım her zamanki gibi. Şu ana kadar en çok olumlu cümleleri gördük zaten. I will have finished, you will have finished diye gidiyor. Olumsuz olunca will'i won't yaptım. Başka hiçbir şey olmadı. Aynı gelecek zamanda yaptığımız gibi. I won't have finished, bitirmiş olmayacağım. You won't have finished, sen bitirmiş olmayacaksın. She won't have finished, o bitirmiş olmayacak. Soru halinde yardımcı fiilin başa geldi. Will you have finished? Ee, sen bitirmiş olacak mısın? Mesela will you have finished the report tomorrow? Yarın raporu bitirmiş olacak mısın? Yes, I will. Evet, bitirmiş olacağım. No, I won't. Hayır, bitirmiş olmayacağım. Bizi beraber izleyenler biliyor ama ilk defa bu videoya denk geldiyseniz hepsini tam açıklamıyorum bu tabloyu. İhtiyacınız varsa videoyu durdurup tek tek inceleyip karşılıklarına bakabilirsiniz ve defterinize not alıyorsanız bu şekilde not alabilirsiniz. Bilgi sorularımız şöyleydi. beş N bir K sorularımızı en başa getiriyorum. How many books demiş oldum burada. Kaç tane kitap? Will you have read at the end of the semester? Bu dönemin sonunda kaç tane kitap okumuş olacaksın? Çok mantıklı değil mi? Türkçe'de de aynı cümleleri kuruyoruz. Aynı amaçlarla kuruyoruz ve aynı anlamı veriyor bize. Evet, artık alıştırmamıza geçebiliriz. Umarım kimse alıştırmalara geçtiğimizde ders bitti diye kapatmıyordur. Çünkü asıl en önemli kısım burası. Konuyu herkes tamam anlıyor ama asıl yapabiliyor muyuz? Burada belli oluyor arkadaşlar. İlk beş tanesini siyah kısmı ben yapıyorum. Sonrasını siz yapıyorsunuz. Ee, parantez içindeki fiilleri buraya Future Perfect şeklinde yerleştireceğim. Olumsuz varsa olumsuz, soru varsa soru yapacağım. By this time next year, gelecek yıl bu vakitte Walter ne yapacaktım? Will koydum. Have ve learned.
Walter will have learned. T ile yazıldığını da görürsünüz arkadaşlar. İkisi de doğru. French. E, gelecek yıl bu vakitte Walter Fransızca öğrenmiş olacak. By this time tomorrow. Yarın bu vakitte we yine will, yine have ve yine invite. Invite düzenli yine ilk, e, üçüncü halde, ikinci halde ed alacak. We will have invited uh, all our friends. Bütün arkadaşlarımızı davet etmiş olacağız. By this time next month. Bakın başları hep aynı oldu. Ne değişti? Next year, tomorrow, next month. Uh, I will, hatta kısaltayım, I'll have moved. Artık yazıma alışmışsınızdır diye düşünüyorum. Neyse ki sesli söylüyorum ki e, herkes anlayabilsin. To my new flat. Yeni daireme taşınmış olacağım gelecek ay bu vakitte. Bu soru olacakmış. O zaman ilk baştaki boşluk will, sonra öznem geldi. Will you have eaten üçüncü hali eaten. Okay. Eat, ate, eaten. By six p m. altıya kadar yemeğini yemiş olacak mısın? The movie. The movie ne olacak? Tekil yani it. Üçüncü tekil şahıs. Olumsuz olsun diyorlar. Tamam, o zaman won't yaptım. The movie won't have downloaded. Downloaded fully when you arrive. Sen vardığında film tamamıyla inmiş olmayacak. Tabii eskiden böyle indirmeli yapıyorduk ama şimdi <laughs> Netflix'ten direkt stream ediyoruz. Yani direkt e, aynı anda oynuyor. YouTube'da da çok eskiden böyleydi arkadaşlar. Bekliyorduk ki e, alt tarafta olsun ki takılmadan izleyebilelim. Neyse ki o günler geride kaldı. Evet, bu beş tanenin cevabını sizlerden yorumlarda bekliyorum. altı deyip boşluk ne gelecekse yazarsanız böylece yanlış mı yaptınız, doğru mu yaptınız hep beraber görürüz. Yanlışınız varsa, anlamadığınız bir yer varsa onları da yine yorumlarda sorabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.